Sizler ne yaptınız bayramda? Kestiniz mi? Bizim aile hiç kesmedi, nasip olmadı. Biz deve kestik. Efsane eti var. Harbi mi lan, deve mi kestiniz? Deve eti bizim burada çok yenir mi lan? Oğlum ben bir kere Arabistan'da sabah kahvaltı. Tamam mı? Umre'ye gitmişiz. Sabah kahvaltı, tamam mı? Orada bir de yemek yemek çok zor şimdi. Buranın yemekleriyle Arapların yemeği arasında devasa bir baharat farkı, lezzet farkı, çok devasa fark olduğu için hani çok zorlanıyoruz yemek yemekte. Ondan sonra kahvaltıya inmişiz. Dedim ki baba hiç öyle antin kuntin bir şeye girip de mideni bulandırmaya gerek yok. Hiç gerek yok. Ama şimdi orada da şöyle bir sıkıntı var. Bir normal bildiğimiz süt var, bir de deve sütü var. Bazı yerlerde hiç o normal bizim sütten koymuyorlar. Laps diye deve sütü koyuyorlar. Johnny. Dedim ki baba cornflakes yapıştır gitsin. Hiç tatavaya gerek yok. Ağzının tadını bozmaya gerek yok. Gittim. Güzelce aldım. Coco Pops mudur artık neyse, o bizim kara oğlandan. O bizim kara oğlanı koydum. Dedim ki biraz da sarıdan koyayım, şöyle güzel bir lezzet katsın. Hani karıştırayım, en azından böyle bir süslü bir tabağım olsun. Ondan sonra bizim sarı çocuktan da koydum üstüne. Tamam. Dedim sütünü bir dökeyim. Sütünü döktüm. Heyecanlıyım. Buz gibi suyumu aldım. Tam kaşığı daldırdım ağzıma. Bir soktum, o deve sütünün tadı bir geldi var ya. Pe eh. Deve sütü kadar iğrenç bir şey yok. Hiç sevmiyorum ya. Çok kötü oğlum. Hiç bana göre değil. Hiç bana göre değil. Arap yemekleri Arap yemekleri çok kötüydü. Ya oğlum pilavı elle yiyorlar ha. Orada şimdi Kadircan'la şeyde e, Mekke'de, tamam mı? Bir şeydeyiz. Alışveriş merkezi gibi bir yer var ama devasa büyük. Gittik oraya, yemek yiyeceğiz. Orada da içeride sigara içmek serbest. Tamam mı? Bizim gittiğimiz zaman öyleydi. Şu an nasıl bilmiyorum. Kadircan'la hani götümüz kalktı. İçeride yaktık sigarayı. <laughs> İçeride sigarayla dolaşıyoruz hani. Yaktık sigarayı, orada geziyoruz böyle, sağa sola bakıyoruz. Lan ne yesek falan filan. Sigarayı tüttürüyoruz müttürüyoruz. Ondan sonra yemek yemeye geldik. Ulan yemek yeme yerine geldik. Biz oturduk bir tane pizzacıda pizzayı yedik. Lan orada bir baktım yan masaya, dayı. Bak. Pilav ama nasıl yağlı bir pilav. Nasıl baharatlı pilav. Dayı elini daldırdı yedi. Ben de izliyorum. Yedi. Dedim tamam iyi güzel yiyor. Adamın kültürü o. Adam daldırdı yedi, daldırdı yedi, daldırdı yedi, daldırdı yedi. Ondan sonra oradan kalktı. Bir tane şeye gitti. E, restorana gitti. Restoranda Dedi hemen peçeteyi aldı. Bak bir tane peçete. Şöyle eline sürdü. Peçeteyi çöpe attı. Ondan sonra şöyle <laughs> üzerine de elini sürdü. Dedim Allah belanı vermesin. Hani bu kültür falan değil, bu artık pislik dedim. Hani tamam elinle yedin sıkıntı yok, o senin kültürün de elini de bari git bir yıkıyorsun mu? Bir ıslak mendil mi <laughs> buluyorsun? Ne yapıyorsan yap. Üzerine şöyle sürdü, devam etti. Pislik. Midem bulandı orada. Hijyen öncelikli. Baba ona dikkat edeceksin orada. Ona orada dikkat etmen lazım. Ondan sonra o zaman ee, biz yine o A V M'nin orada bir yerde dolaşıyoruz. Tamam mı? O Mekke'nin orada da hemen bir Starbucks var. Starbucks'ın orada geçiyoruz. Sigaramızı yakmışız. Ondan sonra lan bir baktık orada. Kaycan dedi ki ara Serkan Kaya değil mi lan o dedi. Serkan Kaya da o zaman popüler yani. O Serkan Kaya'nın çok popüler şarkıları falan. Kala kaldım kışın ortasında yine. Şu şarkılar falan hani.
Burada içim ürperiyor.
Serkan Kaya orada dedi Kadircan. Kadircan dedim ki la Kadircan bir git, Serkan Kaya'nın burada ne işi var? Boş boş işlerle uğraşma, gel gidek odamıza dedim. Kadircan dedi ki hayır oğlum Serkan Kaya. La dedim oğlum öyle şey mi olur, saçmalama dedim ama internetimiz yok telefonda. Lan sonra odaya bir gittik, Serkan Kaya oradaymış. Böyle bir hikayeydi. Ya telefondan baktık, gerçekten Serkan Kaya'ymış. Kadircan çok üzülmüştü. Vay be, eyvallah eyvallah, teşekkür ediyorum. Şahane bir hikayedir. Kolpa, evet çok büyük bir yalan hikaye. Bunu anlattım ve şu anda elime bir sürü şey geçti. Gerçekten çok şaşırdınız bu yalan hikayeyle, evet. Kapak çekmedim. Kaçtan sonra sövdü bana. Uydurma gibiydi abi. Yok hayır öyle değil. Uydurma falan değil. Nereye gittin ki? Umre'de işte ya. Kabe'nin orada. Yalan habermiş. Eyvallah eyvallah. Bu yalanla milyoner oldu abi. Eyvallah, teşekkür ediyorum kardeşim. Kanka sen o adamdan daha ünlüsün. Ben o zaman yayın falan yapmıyordum oğlum. Çok eski la. Çok eski bir dönem. Ama ben orada gerçekten Medine dilencisi mi derlerdi? Medine dilencisi. Oradaki dilencilerin ne kadar zengin olduğunu gerçekten oralara gittikten sonra anladım. Arkadaşlar oranın dilencileri size yemin ediyorum milyonerdir. Bak. O bölgede çok fazla dilenci oluyor. Ve çok ciddi paralar kazanıyorlar yani. Hani baya baya. Çünkü oraya giden adamlar sevap ayağına sürekli para veriyorlar dilencilere. Ve oradaki dilenciler direkt milyonerdir. Ben size direkt onu söyleyeyim. Çok zenginlerdir. Ben çünkü orada baktığım zaman anladım direkt. Hayvan gibi para kazanıyorlar orada. İzliyorsun böyle orada etraftan izliyorsun. Hayvan gibi para kazanıyorlar.
Post cihazıyla geziyordular. Bizim zamanımızda öyle bir şey yoktu. Bu üfürme gibi. O kadar yoktur. Kuzenim anlatıyordu, bazen sivil polisler de dilenci kılığına giriyormuş ya. Orada oluyordur öyle şeyler ya. Orada öyle muhabbetler oluyordur. Oranın bir de bir pazarı var. Medine'nin pazarı. Ama çok şey bir pazar. Hani girersin oranın vlogunu çekersin. Öyle bir pazar düşün. Her şeyi bulabiliyorsun. Baya baya bir pazar var. Biz de oraya gidiyorduk. Tamam mı? Adam orada bile dolandırıcılık peşinde. Ya orada bir diyorsun ki hacı kehribar mehribar, hacı kehribar mehribar, hacı kehribar kehribar, orijinal orijinal falan muhabbetler. Türk olduğunu anlıyor, bir şeyler diyor falan. Diyorsun orijinal orijinal. Orada da bizim bir testimiz vardı işte, o plastik tesbih şeyle yakıyorsun çakmakla. Ulan dedim ki lan bu yalan söylüyor dedim. Bizim kuzen yanımızdaydı. Turgay bu yalan söylüyor dedim. Ondan sonra dedi ki yok kuzenim orijinal bu falan. La dedim oğlum yalan söylüyor, izle kanka. Çakmağı bir tuttu. <laughs> Tesbih erimeye başladı. Aa ben deniz evinde Mersin. Evet. Adam da güldü değil mi abi? Bir şey olmadı ondan sonra. Adam ayar oldu bize, biz de gittik. Yalancı a**. Bu da kolpa. Bilal, dışarıda hayat var tatlı kardeşim. Dışarıda çok güzel bir hayat var. Bu anlattığımız hikayelerin yalan olabilecek bir tarafı yok. Dünyanın en basit hikayeleri. Git bir oksijen al, bir nefes al. Dışarıdaki hayatı gör. Çimene bas. Biri Koray'a öyle yazmış ya. <laughs> K-Top playlist videosunda. Abi babam nakliyeci. Bazen yanına V I P amelelik yapmaya <laughs> gidiyorum. Gittik işte. Müşteri altmışlarında bir kadın ve otuzlarında oğlu. Banyoyu ben hallederim dedim. Kondom ve yapay pipi çıktı. Ayıp değil mi koyayım? Vallahi ben de ne diyeceğimi bilemedim ya. on beş santimlik yapay pipi çıktı ha. Ölçtün mü peki? Yani açtın birden hemen çıkardın şöyle hmm, on beş santim hem de yapay pipi mi dedin? Ölçmüş ölçmüş yavşak. <laughs> Yoksa başka bir ölçü birimi mi kullandın? Aynı ya. <laughs> Oğlum unutmuş olabilir insanlar. İnsanların özel hayatı kimseyi ilgilendirmez. Unutmuş olabilir. E sizin işinde şeyi bu. Yandan hikayesi bu işte. Belki büyüdür oğlum, pipi büyüsü. Bilmiyordur kimse. Anladın mı? O yapışanları var ya. Lavabonun altına şöyle yapıştırmıştır, kimse görmemiştir.
Ne iyi niyetli adamsın aslan abim. Eyvallah eyvallah koçum. Abi ne anlatıyorum? Ben bir şey anlatmadım. Takipçimiz anlatmış ya. Adam V I P hizmet veriyormuş nakliye. on beş santimlik bir şey çıkmış. Biz ne yapalım? Her işte olur oğlum öyle şeyler. Çok biliyorsun abi. Eyvallah sağ ol kardeşim. Sen de hakimsin. Hakimiz evet ya. V I P detayı çok önemli. Evet o V I P detayı hani zengin bir yere gittiğini söylüyor benim anladığım. Zaten bu senaryoda direkt kadının tipi aklımda canlandı. Şimdi insanların özel hayatı bizi ilgilendirmez de. Kadının tipi canlandı. Beyaz saçlı, kısa. Hani öyle bir tip canlandı. Yani şurada şöyle bir evden çıkmaz o.
Alacaksan al beni.
Böyle bir evden çıkmaz. Belki oğlu kullanıyor işte, bizi ilgilendirmez. Bizi ilgilendirmez insanların özel hayatı dediğim gibi. Ya da sen fazla konulu şeyler izledin. Kendi kendine böyle götünden hikaye uyduruyorsun. Hani anladın mı? Sen oraya gidiyorsun, kulağında şey var, kalem var. Oh my god, what is this? O an sonra işte bir odaya giriyor. <gasps> Oh, how did you find this? Oh my god. Oh sir, <laughs> I'm so sorry falan. Hani sen herhalde bir şizofren de olabilirsin. Üç tane ihtimal var. Böyle bir senaryo da olabilir. Kendi kendine hayal mi kurdun ne yaptıysan? <laughs>
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.